Türkmeneli Televizyonu'nun düzenlemiş olduğu Yıldızımız Sen Ol yarışmasında heyecan doruk noktasına ulaştı. Yarışmanın üçüncü aşamasının tamamlanmasının ardından finale kalan yarışmacılar için canlı yayın öncesi provalar başladı. Yarışmanın en büyük çekişmesi finalde birincilik için birbirinden yetenekli isimlerin mücadele etmesiyle yaşanacak. Son aşamaya kalan yarışmacılar hem şarkı söyleme hem de sahne performanslarıyla jüriyi etkilemek için yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Muazzam bir program olacağını kesin sizlere bildirmek isterim. E, çünkü bizim ne cevherler var Türkmeneli'de. Hepsi gün yüzü görmemiş ama program vasıtasıyla inşallah gerçekten bir yıldız olup parlayacaklar. Muhteşem görürüm. İnşallah daha da iyi olur.
Yarışmacılar bir yandan ses, diğer yandan sahne teknikleri konusunda da eğitim alıyor.
Türkmeneli Televizyonu'nda yayınlanan Yıldızımız Sen Ol programının üçüncü aşamasına geçilmesinin ardından canlı yayınlara hazırlık kapsamında provalar başlatıldı.
Final öncesinde yapılan orkestral prova süreçleri son derece yoğun geçiyor. Orkestra, yarışmacıların belirlediği şarkı repertuarlarına en uygun düzenlemeleri hazırlayarak her bir şarkıya özel bir atmosfer yaratmaya çalışıyor.
Son on kalan hepsi yıldızdı. Hepsi yıldız olacaktı. Ama yarışmanın kuralları böyle, gene bir yıldız çıksın. Ekip diye, ekip olarak bunları yaptık elhamdülillah. Yorunduk ama inşallah sonuçları güzel bir şey çıkar. Türkmen milletine bir hizmet olur inşallah. Biz de hepsi, hepsine buradan tebrik ederiz.
Çok güzel sesler gelip maşallah. Çok güzel gençler gelip çok güzel getirir. Aynı zamanda e, şimdilik şimdi provalarımız da başlayıp indi alacağıq on kişi e, yarışmacını provaya. Tabii ki bugün provalardı. E, çok güzel görürüm. E, müzik ekiplerimizin de eline sağlık.
Final öncesi yarışmacılar televizyon ekranlarında izleyicilere ulaşmak için son hazırlıklarını yapıyor.
Türkmeneli Televizyonu'nun düzenlediği Yıldızımız Sen Ol yarışmasında ilk ona kaldım. Tek kadın yarışmacı olarak çok heyecanlıyım. Provaları yaparıq. Provalarımız da güzel bir şekilde devam edir.
Baya baya güzel bir programdı. Yani Kerkük'te tek diyebilirim.
Vallahi çok güzel bir program görəm özün. İnşallah hepimiz de yıldızıq. İnşallah maşallah çok güzel bir programdı. Maşallah iyi hazırlanmışıq hepimiz. Hepimiz güzel güzel şarkılar hazırlamışıq. İnşallah xeyir olur.